Ne koyacağım?
Ama gel birlikte seçelim. Hadi gel yanıma. Hadi bak balıklarını göster. Söyle bakalım.
Turuncuların adını Garfield.
Garfield mı olsun? Tamam gel.
Evet tabii ki de çok güzel.
Turuncu balığımızın adı Garfield.
Hayır, bunun tam.
Ha şuradaki turuncunun adı mı Garfield?
Evet, bir de bunu.
Bunda mı adı Garfield?
Evet.
Allah Allah. Peki siyahın ne?
O, onun da adı Siyah Kahve.
Karton Cat. Karton Cat olsun.
Anne onun adı Siyah Kahve olmuş.
Tamam.
O da
Gel evet onun adı Siren Kafa olsun.
Şiran Kabarı.
Böyle dur.
Şiran Kaba.
Evet. Aha, bak beyazın adı ne olsun Muhammed Eren?
O da onun adı da Karton Tetmesi.
Oh yeah.
Karton Cat olsun. Tamam.
<laughs> Dört tane.
Kaç tane balık varmış? Bak bir, iki, üç, dört. Şuradaki beş, altı, yedi, sekiz. Bak on iki tane.
Ha?
Balıklar acıktı mı acaba? Bir bak bakalım.
Okuyacağım.
Bir bak bakayım.
Nerede?
Arkaya kaçtı. Sen göremezsin onu.
Nerede?
O saklanıyor Muhammed Eren.
Ama gelmişi gerek bana.
Gel şöyle dur bakalım sen. Belki seni görünce geri gelir.
Görmedi.
Görmedi mi? Ay bak bak aşkım acıkmış bunlar.
Evet. Ay çok tatlılar.
Hangisi tatlı?
Bak bunların hepsi.
Ama azıcık yaklaş, seni göremiyorlar. Heh, öyle dur. Seni göremiyorlar.
Anne bak buradaki balık beni gördü.
Bakayım. Evet.
Buradaki balık gördü beni.
Evet.
Çok tatlılar.
Muhammed Eren bunlar yemek istiyor. Yemek verelim mi?
Evet tabii ki de.
Hadi gel yemek verelim. Aç avucunu.
Ama benim ben.
Dur avucunu aç, ben sana vereceğim şimdi.
Küçük balıklar. Çok da koyuyorum.
Dur yemeklerini de gösterelim. Evet şimdi ben kapağını açacağım. Sen kapağın içinde at. Tamam mı? Kanepenin yukarısına çık. Oradan yetişemezsin. Yukarı çık Muhammed Eren azıcık daha. Adım at. Evet. Heh. Şimdi ben kutusunu açayım bunu. Sen at içine. Attın mı? Ellerinde şak şak yap. <laughs> Aha bak yemekler gitti. Bak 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 bak.
Hepsini durur aşağıda.
Hadi hepsi yesin bir bakalım az nasıl yiyecekler.
Hepsini durur durur.
Nasıl?
Evet, e, iyi.
Az bakalım yemeklerini yiyor.
Oh.
Ama bu çok ses çıkartıyor ya.
Çok iyi. Evet.
Muhammed Eren böyle yaklaş, seni göremediler. Bunun sesini kısalım azıcık.
Kuş. Nereden şişiriş bunu?
Açamadık. Bak şimdi bu suyu var ya bunu.
Evet.
Bu suyu böyle aşağı indireceğiz. Bak burasını böyle indireceğiz.
Evet.
Su nasıl indireceğiz? Heh.
Aa.
Aa, bak ses kesildi. Gördün mü?
Evet. Yes.
Sevdin mi?
Evet.
Hadi kapağını sen kapat.
Bırak.
Yavaş kapat.
Kapat. Kapat.
Bak bak.
Heh, aferin sana.
Güzel bir kadar.
Çok güzel oldu Muhammed Eren.
Tabii ki de çok tatlı.
Çak. Çak, yemek verdik onlara. Evet.
Anne ne kadar burada kötü.
Olsun, yemekler dökülsün. Sen şimdi yemekleri bitti mi? Onlara bak bakalım hepsi yiyor mu?
Hayır. Nerede de bak.
Şimdi bu, bu kırmızı balık ya.
Evet.
Hadi kırmızı balık şarkısını söyle.
Anne bak. Bu kırmızı balık değil.
Tamam, o kırmızı balığımız da var ama bizim. Bak bak aha. Bak gel. Yukarı çık.
Buraya kalktım.
Bak şuradaki kırmızı balığı gördün mü? Bak aha şuradaki.
Evet.
Ha, o kırmızı balık. Hadi senden şarkı istiyormuş. Kırmızı balık şarkısını söyle.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Nerede? Kıvrı kıvrı kıvrı.
<laughs> Hadi hadi söyle. Balıkçı Hasan geliyor.
Kırmızı.
Oltası. Dur koyalım şuraya. Bak buraya da hep yemler dökülmüş. Bak bu bizim oyuncak balığımız. Bunu içine koyacağız. Tamam mı? Beğendin mi? Al, bir tane daha sürprizim var. Bak ahtapot. Ay göremedik. Onları da koy oraya. Koy. Ahtapot. Ne bu? Bunun adı ne? Şunun adı ne?
Ne?
Ne onun adı?
Apuret.
Bunun adı ne? Dur şunun adı ne?
Balık.
Ne balığı ama bu?
Ne?
Bu ne balığı?
Ne para?
Düştü.
Ne para?
Japon balığı.
Sabun bile.
De bakayım az.
Sabun bana.
Güzel değil mi? Bunu da al. Bunu da akvaryumun içine atarız. Dur dur, sana başka sürprizim de var. Bana bak. Bak. Bir tane daha göstereyim mi? Bak.
Bu ne?
Bunların hepsini atacağız şimdi.
Ha, nereye?
Akvaryumun içine atacağız.
Anne balıklar ölür.
Ölmez ki. Onları süs yapacağız. Onlar da arkadaş zannedecek onun kendinkilere.
Bak atlarım çok tatlılar.
Hadi akvaryumun içine koyalım.
Ama, ama ben açmam.
Ama yavaş yavaş atmayacak. Hayır bak atmayacaksın ama içine.
Ben elimle koyarım mı?
Tamam, yavaşça suyun içine sal, tamam mı? Şimdi yukarı çık bakayım azıcık daha.
Şu, ama bir tane balık benim elime.
Tamam, azıcık daha yukarı çık. Heh, bir tanesini yavaşça bırak.
Aç.
Hayır, bir tane kenardan bırak. Tamam. Kenardan bırak oğlum.
Bırakırım.
Bırak oğlum.
Bırak.
Bırak, elin suya değmesin. Aa, böyle oldu.
Çok güzel. Çok güzel oldu.
Allah.
Çok güzel.
Bu güzel mi oldu?
Evet tabii ki de.
Allah. <laughs> Sevdin mi?
Öyle balıklar onda böyle atsınlar orada.
O zaman çak.
Ya.
Evet. Şimdi hangisini atacağız?
Şimdi balık.
Az bakayım hangi balığıydı ama elinde göster.
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç.
Evet. Ama göremiyorum.
Şıklat.
Göremiyorum kırmızı balığı.
Kırmızı balık kaç kaç. Şıklat.
Hadi bir tane daha kırmızı balık koyalım o zaman. Al bunu. At.
İkisini bunların.
Yukarı çık ama birazcık. Senin boyun yetmiyor.
Ama bunların ikisini koyalım.
Tamam. Hayır, bir tanesini koyacağız yine.
Aç.
Aç ama bir tanesini. Bu taraftan at bu sefer.
Ana, bunu tut.
Bu taraftan. Tamam, tuttum.
Attım.
Dur dur bakalım bakalım bakalım. Aa,
Ee, olsun.
Bu da ters gitti ya. Olsun mu? Bak öbür balıklar sevdi, görüyor musun?
Düzeltiriz. Evet tabii ki de. Bak.
Bak hemen arkadaş zannettiler.
Bak bunu, bunu işine göre.
Bak bu da ters oldu. Bu da ters oldu.
Aha. Bak kırmızı buraya koyuyorum.
Muhammed Eren bak bak kırmızı balığa bak, arkadaşı zannetti bak.
Aa.
Ay çok güzel, çok tatlı.
Şimdi bir daha.
Şimdi bir tane daha. Ben mi açayım, sen mi açarsın?
Hayır.
Bir tanesininkini at o zaman.
Hangisini haber ediyor?
Hadi bir tanesininkini at.
Ay.
Bir tane at. Kırmızı balık da mı ters geldi?
Anasını.
Dur bir bakayım az. Aa buradaymış kırmızı balık. Yani Japon balığı. Şimdi onu atma, bekle.
Neden?
Bekle. Onu da güzel atalım içine, tamam mı? At, at.
İçine koyacağım da da.
Ama çok yavaş sal. Sen acaba hızlı mı koyuyorsun Muhammed Eren? Koy. Ay bu düz geldiydi. Bak ne oldu. Yine yana devrildi.
Taparım.
Olsun, kapat sen kapağını. Kapat oğlum.
Anne şiş karnı çıkarıyor.
Heh tamam.
Şiş karnı.
Dur bir bakalım. Şimdi bu sarı neydi ya?
Nerede?
Oh yes.
Unuttuk.
Bakayım. Ay balıklarımız. Bak şu çok güzeldi. Gördün mü küçük ahtapot?
Evet.
Neydi bu? Bebek ahtapot.
Oh yes.
Tabii ki de o.
Ne?
Tabii ki de o.
O mu?
Anne bak bunu şiş şiş çıkısın.
Ne?
Ama bak bunu geri düzeltirim. Ben de yapıyorum.
Suyu mu geri düzeltelim? Ses mi çıksın?
Evet ben de ama ben de yapacağım şimdi.
İyi hadi gel yapalım. Tamam. Azıcık açalım o zaman. Ya sen de yukarı çık. Dur şöyle açalım.
Oh yes.
Azıcık yukarı çek. Azıcık daha çek. Aferin Muhammed Eren. Çok güzel yaptın. Ama içine sokma. Biraz yukarı çek onu.
Oldu tam tam.
Olsun, sen yukarı çek onu.
Tamam.
Hadi bir daha çekelim. Biraz daha çek.
O şimdi orada. Bak nerede dağıtlar öyle.
Balıklar yukarıdan da güzel gözüküyor. Ha.
Anne bir tane daha da yaparım ya. Bak anne bir tane daha da yaparım.
Heh. Hadi bir kere daha düzelt. Tamam, çok güzel oldu.
Düştü.
Çok güzel oldu.
Düştü anne düştü.
Olsun.
Baba düştü.
Olsun, baba onu yapar. Muhammed Eren şimdi güle güle yap. Güle güle.